Çocukluğunda yaşadığı zorluklardan, sürgünlerden pek bahsetmek istemiyor.
6-7 kişi burada yatıyoruz. Hiç yerimiz yok. Yer de vermiyorlar. Başka konteyner de vermiyorlar. Nasıl ettik ne gelin gile verdiler. Ayrıyız, onlara vermediler. Gelip de yanında yatıyorlar. Zaten ben de hastayım. Onun için enfeksiyon kapıyor. Hastayım her zaman. Bu sene 100 kere böyle hastaneye gittim geldim. Stres için. Bunlar hep astım için, bu kalp için. Ha, bu da akşam için içiyorum. Bunlar da tansiyon ilacı. Bu da tansiyon ilacı. Bu kalp için.
Deprem bû. Vira don me. Mêrkî nexweş zaten der Enqere têne. Anha jî dike me derxine dê derin. Devir hekî dirêj kirine, salek de dirêj kirine. Belkî xane pir bûna, belkî hekî şûn fere bûna, belkî xane çêwna. Şûn tune, ne xane hene, ne konteyner hene. Em dike ku der han ku der, ne erdek me heye, em çadirek xwe vegirin. Em dike ku der. Em kirêcî û kirêciya xwedî xanî em derxistin. Got derin yani got. Mêrka got derin. Em derketin, em hatin vê derê. Vira jî işte em hananî bû. Noj dê derin. Êdî em dike çi em dike ku derin. Şûne no salek me dana, salek bes me. Salek dij me dana em ev me bikira. Nedana me. Duê derin han ama da bir dereka da dereka dê şûn tune. Derek dê şûn tune. Ke çirkina. Ne xane hene, ne toqî sax bûne, ne ersa sax bûne, ne tiştek sax neye. O dê derin. Qa xwe kirê kirina. Ku derketina qeme kirê xwe bidiyo. Kirê pir boya 28 milyon 3 milyarî dêne, da 80 dêne. Ya me emeklina daha çora distîne. Em dike çorê ser kin kirê din, em dike çi bixwin? Dawa dê toqî sax newne. Hîn îşçî de dişixulne, hîn tiyar rê done, hîn temel tene vedane dê hen têkevin. Ku dikem hen çito têkevin em nizane. Tune ne jî hewna îsa me biçûne têketin.
Yataklarımız burada.
Con con tenene, qof qof tene, ama nexweş oğlu. O merki cizê vede. O ninge min bu şaş mana şikaşti az benim verdoma. Ay kericim xone min xirabûna dar xistim. O kasına bidarin. Verdona maji virjil ma distine. Hem kudana. Mara pare kiri ma vra ma bisine ma mana şine ma dar nexe. Ma ceryane ma para bisine, ma ovem para bisine. O hem kudana nizoma. Kericim xirabû. Xirabû vira don ma motim vira virjin va am لما بسینه مکدان هم نزونه. این خانه تو قشه نونه تمام بونه. ما چاره خواه بدیو. این چه نونه هم کدان هم نزونه. و من برا para حقی خواه ما بسینه من هم شنه خواه داور. هم شوش بونم کدار هم نزونه.
خانه تنن کری تنه کری نودنا دا بکری بدنا ما بکری تي دروني خانه كيدو دا وقت كيك مروني نازل بو انشتما دي سي انشتا سيو دريونا هذا كونم كارم تم لبار داستا انشتاتهم ها Hê min got qolê, yê çetine. İşte dême devşûn ke min o kontên ke min keş têkevim. Yani dike çer biwê. Xemij gone, min negone ez qûla Xwedê me qe. Qe Xwedê hûn ke bi tenê xistine ez bi tenê xistime. De û wek te jî anû me çirkim ez jî nizim. Ez şoş bim ke çirkim.
Gittim bile pencere yoktu. Hastanenin önü. K2. Gittik bile pencere yok. İçinde bir şey yok, pencere yok. Biz nasıl edeceğiz? Ben 6 kişiyiz. Hem de küçücük. Ne mutfak var ne bile bulaşık yıkarsak bardak indirilecek yer yok. Ama biz 6 kişiyiz. Biz de bir de ablam hasta yanımda her zaman. 7 kişi oluyoruz. 7 kişi nasıl o küçük yere sığacak? Köyde evim olsaydı, tarlam olsaydı gene giderdim. E köyde de bir şeyim yok. Öbürü de yanımda, onu da o da hasta, baş ağrı bile damarlarını tıkanık olmuş. O şeyde de kaç gün gidiyor çalışıyor, bazen hiç çalışmıyor. Öyle bazen evde yatıyor. O çocuk nasıl kiramı çıkartacak? Nasıl yiyeceğimizi çıkar, nasıl çocukların okulunu çıkar? E şimdi çocuklar okula giderse biz nasıl orada nereye göndereceğiz? Artık burada okula gidiyor. He. Tam zamanında biraz önce ya bir ay önce söyleseydi ya bir ay sonra söyleseydi gene adam yerleştirirdi. Şimdi tam okula başlayacak günü bizi çıkartıyorlar. O çocuklar nereye okula gidecek? Gücümüz de yok tek oradan buraya kadar gelen. Ha, bir hafta kadar süre verdiler. E biz nereye gideceğiz? Gidecek yerimiz de yok. Şimdi bana bir konteyner verse, bana belediye yerine verse valla giderim orada otururum. Belediyede bir yer verseler bir konteyner alıp gider orada otururdum. Yani oraya gidemem. Gücüm yetmez oğlum. Hem de benim maaşım da yok. Ben hastayım. Akciğerimde hastalık var. Astımım çok çok. Tansiyonum da var, kolesterolüm de var. Ameliyatta olmuşum. Benim yani çok hastayım. Ben maaşım da yok. Hiç yok ha. Tek 3 milyar alıyorum. 3 milyarı ilacıma mı vereceğim? Yiyeceğim mi? Aylığıma mı vereceğim? Ben ne yapacağım? Yani benim çalışacak şeyim de yok. Ben şaşmıştık ki ne yapak. Bizi çok zor duruma düşürdüler. Zamansız yaptılar. Depremden önce kiramız çok pahalı değildi. 5-6 idi ama ev iyi değildi. Bizim gücümüz yoktu diye düşük ev alıyorduk. Yani ev iyi değildi. Ondan dolayı. Yoksa gücümüz olsaydı gider iyi ev tutardık. Pahalı olurdu. Ha, bak 6 kişi buradayız. Yer yok ki ben. Konteynerden mecbur kalıyor. Mecbur olmasak kalamayız yani oturulacak şey değil. Bizimki de hiç mi oturulamıyor. Altı sallanıyor, bile yürüyemiyor. Sanki hep deprem oluyor. Zaten hepimiz korkudan almışız. Hep korkuyoruz. Vallahi kalktığımızda aslan bir kere kendi dene ses çıkıyor hemen. Bu ortada bizi zor durumda bırakmayın.